Ay Şeref bu ne böyle? Ay savaş çıktı da bizim mi haberimiz yok? Ay ne biçim geliyorlar şunlara bir baksana, bütün mahalle yine rezil olduk ya. Uf.
Vallahi senin baktığına ben de bakıyorum Şebnem. Nereden bileyim ya? Ulan bize bir şey mi ima etmeye çalışıyorlar acaba?
Selamun aleyküm Şeref dayı.
Aleykümselam Kamil. Maşallah havanızdan geçilmiyor. Mahallede bir derbi havası estirdiniz ha.
Evet biraz duman altı oldu ya, onu düşünemedik.
Oğlan bizim, kız bizim. Ne o? Duyulsun istemiyor muydun Şeref Bey?
Vallahi bu saatten sonra duyan duydu, gören de gördü Ahmet Bey.
Bunlar senin için.
Teşekkür ederim.
Evet, kızım hadi siz içeriye geçin. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun, hoş geldiniz Ahmet Bey, buyurun.
Ay merhaba şeker kız, hoş geldiniz.
Hoş geldin Süleyman. Yeğenim, sen de buyur içeri.
Geçelim, geçelim Şeref Bey. Bak mahalleyi yaktım, vallahi yakarım.
Rahmetli babacığım iki gönül bir olunca önünde dağ bile dayanmaz derdi. Bu gençler de hayallerine kavuşacaklar inşallah. Sen de husumeti uzatmadın, sağ olasın. Allah razı olsun senden.
Tabii tabii. Bu kan davası sürse seni alnının çatından vururlardı. <laughs> İyi oldu husumeti sürdürmediğin.
Anneciğim ne kan davası? Ee, kusuruna bakmayın siz, annem işte.
Ay yok canım. Ay çok şeker Kevser Hanım. Ha bu arada kızlar siz de çok şeker olmuşsunuz. Ay daha önce palyaço, ayı kostümüyle falan gördüğüm için. <laughs> Ay biraz şaşırdım. Siz bayağı güzelmişsiniz ya.
Sağ olun Şebnem Hanım.
Yalnız o ayı değildi. Tavşandı. Ekibimizde ayı yok.
Ha, ama aramıza katılmak istersen bekleriz.
Anlamadım şekerim.
Oğlum kızı istemeden mevzu çıkacak, kavga edecekler, konuyu değiştir, bir şey yap.
Havalar.
Nasıl?
Ee, havalar bu ara çok sıcak. Yazın sıcak ve kurak, kışın ılık ve yağmur. Maki.
E, havalar nasıl diyor Şeref Bey, sen nasılsın diyor, iyi misin, işler nasıl diyor.
İyi ya, iyi olmaz mı? Baksana şu eve. Ev değil, mübarek şato, şato.
Nazar etme Ahmet. İnşallah bir gün senin de olur.
Nerede? Bize miras mı kaldı kayınpederimizden? Sana kaldığı gibi.
Ahmet, sırası mı şimdi?
Ne var? Yalan mı?
Kahveler de geldi.
Oh çok şükür.
Oh şükür şükür.
Ellerine sağlık güzel kızım.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Maşallah kızım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kahvelerimiz de geldiğine göre sebebi ziyaretimize geçebiliriz. Yani gerçi Sezen bizim kızımız ama adettendir.
<laughs> Ay tabii tabii adettir, şudur budur geçersiniz siz. Ama önce e, bizim kız tarafı olarak bir takım sorularımız olacak. <laughs>
Soru derken?
Ay merak etmeyin canım, ahiret sorusu olacak değil ya. Ee, Cennet Hanım, ben şahsen kızımızın mutluluğunu her şeyden çok önemsiyorum. O yüzden sormam gerek. Oğlumuz hı, e, ne işle uğraşıyordu? Yani bu kadar kız kaçırıp evlenmeye karar verdiğine göre e, düzgün bir işi vardır herhalde, değil mi?
Ağzın bal yesin hanım, tam lafı benim ağzımdan aldın yani. Ben de onu soracaktım. Yani şimdi tamam Allah mesut etsin çocuklar evlenecekler diyoruz da... Peki bu delikanlı aileyi nasıl geçindirecek? Yani işi gücü var mı yoksa aylak aylak geziyor mu?
Var. Oğlumuz müdür oldu, haberiniz yok mu?
Müdür mü? Ne müdürü?
Tabii. Bizim mandıranın alım satım müdürü. On numara maaşı, sigortalı bir işi var.
Kuzen bana niye söylemiyor ya? Hayırlı olsun. Oğlum beni de alsanıza.
Bir dur lan, bir dur sen.
Çok sevindim Adem, tebrik ederim.
Sağ olun.
Eh, işle ilgili kafanızda soru işareti kalmadıysa asıl meselemize geri dönebiliriz. Biz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Sezen kızımızı Adem oğlumuza istiyoruz.
Evet, zaten bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Ben de evet diyorum. Verdim gitti.
Allah'ıma şükürler olsun.
Öpeyim. İstemez oğlum. İstemez. Sağ ol.
<laughs>
Öpeyim babacığım.
Oh, benim güzel oğlum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun.
Ay. Oh. Evet, kızımız da verildiğine göre e, artık düğün detaylarını konuşabiliriz değil mi? E, ben şöyle hemen hızlıca bir liste hazırladım. Hemen ben size bunları bir hızlıca sıralayayım.
Bu ne ya böyle parşömen gibi?
Bu ne böyle ya?
Ay kızım, kuru kuru nikah yapıp geçecek değiliz herhalde değil mi? Ay sen koskoca Şeref Bey'in kızısın. Madem seni istiyorlar, telli duvaklı, A'dan Z'ye ne gerekiyorsa yapacaklar. İşte liste burada. Ay siz merak etmiyor musunuz? Ben çok heyecanlıyım. <laughs>